Verdim.
Anne nasılsın? Biz az görüşen bir anne oğul olarak tabii bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyoruz.
Silivri'den bir mesaj da seçilmiş belediye başkanı Ahmet Özer'den geldi. Özer, annelerin varlığı, kıymetli emeği her türlü takdirin üstündedir. Zira büyük başarılar seçkin evlatların sayesinde olmuştur. Şimdi analar için çok önemli olan bir barış süreciyle karşı karşıyayız. Barış süreci başarıyla sonuçlansın, annelerin gözyaşları dinsin, acılar son bulsun. Bugün annelerimize vereceğimiz en büyük hediye barıştır. Şimdi kucaklaşma zamanıdır. Zamanın ruhu Anneler Günü'nü barışla perçinlesin, sevgiyle mühürlesin ifadelerini kullandı.
Depreme dirençsiz hale getirdiğini görüyoruz.
Yerine kayyım atanan Şişli Belediyesi Başkanı Resul Emrah Şahan da sizlerin dualarıyla dönecek dünya ve gelecek güzel günler. Tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun diyerek duygularını paylaştı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu haftaki gündemine bakalım şimdi de. Evet, bu haftada yoğun bir gündemle çalışmalarını sürdürecek meclis. Genel kurulda kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik öngören düzenlemeler ele alınacak. Ayrıca Hakimler ve Savcılar Kurulu'na yeni üyelerin seçimi gerçekleştirilecek.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu hafta gündem yoğun. Genel Kurulda Anayasa ve Adalet Karma Komisyonu tarafından belirlenen 15 aday arasından Hakimler ve Savcılar Kurulu'na 5 üye seçilecek. Bu üyelerden 3'ü Yargıtay, biri Danıştay kökenli, biri ise hukuk fakültelerinden öğretim üyeleri veya avukatlar arasından belirlenecek. Kartalkaya'da yaşanan otel yangınına ilişkin Meclis Araştırma Komisyonu'nun çalışmaları da devam ediyor. Bu kapsamda Bolu Valiliğinden yetkililer komisyonda dinlenecek. Komisyon yangının nedenleri ve sorumluluk zinciri konusunda kapsamlı bir rapor hazırlamayı hedefliyor. Öte yandan yaklaşık 1,5 aydır çalışmalarını sürdüren Yapay Zeka Araştırma Komisyonu da son toplantısını bu hafta yapacak. Komisyon bulgularını ve önerilerini içeren raporu Meclis Başkanlığı'na sunacak. Haftalık siyasi gündem çerçevesinde meclisteki temsil edilen partilerin grup toplantıları salı ve çarşamba günleri yapılacak. Genel başkanların kürsüden yapacakları açıklamalar iç ve dış politika gündemine ilişkin değerlendirmeleri içerecek.
Meclis Başkan Vekili ve DEM Parti İmralı Heyeti üyesi Sırrı Süreyya Önder için memleketi Adıyaman'da kurulan 3 günlük taziye sona erdi.
3 Mayıs'ta tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitiren Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili ve DEM Parti İmralı Heyeti üyesi Sırrı Süreyya Önder için memleketi Adıyaman'da kurulan taziye 3. gününde son buldu. Ailesi ve sevenleri tarafından kurulan taziyeyi 3 gün boyunca binlerce kişi ziyaret etti. Taziyenin son gününde DEM Parti Mersin Milletvekili Ali Bozan, Cumhuriyet Halk Partisi Adıyaman Belediyesi Başkanı Abdurrahman Tutdere, DEM Parti ve Demokratik Bölgeler Partisi yöneticileri, Adıyaman Emek ve Demokrasi Platformu bileşenlerinin yanı sıra siyasi parti ve demokratik kitle örgütleri katıldı. Sabahın erken saatlerinde taziyeye katılan Alevi dedeleri gulbang okudu.
Öğle namazının ardından ise mevlid verildi. Arapça ve Kürtçe okunan mevlitten sonra yemek ikramında bulunuldu.
Diyarbakır'da dil bilimciler ve yazarların Kürtçe'ye yönelik yasak ve engellemeleri konuşmak üzere toplandığı Girona Manifestosu'nun maddelerini uygulamak konulu konferans ikinci gününde sona erdi. 15 Mayıs Kürt Dil Bayramı dolayısıyla gerçekleşen konferansın ev sahipliğini Penakurd ve Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi yaptı.
15 Mayıs Kürt Dil Bayramı dolayısıyla Diyarbakır'da Penakurd ile Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle gerçekleşen Girne Manifestosu'nun maddelerini uygulamak konferansı ikinci gününde sona erdi. Sezai Karakoç Kültür ve Kongre Merkezi'nde gerçekleşen konferansa dil bilimciler, yazarlar ve çok sayıda sivil toplum örgütü temsilcisi katıldı. Uluslararası PEN tarafından dil haklarına dair kılavuz niteliğindeki 10 temel ilkeyi barındıran Girne Manifestosu tartışıldığı konferansta Kürtçe'ye dönük baskı ve engellemeler de tartışıldı. Konferansın ikinci gününde yazar Rojbin Perişan, Kürt edebiyatında cezaevlerinin rengi ve tutuklulara etkisi başlığıyla sunum gerçekleştirdi. Yazar Fırat Can ise edebiyat ve politikanın birbiri üzerindeki etkisi başlıklı bir sunum yaptı. Araştırmacı yazar Beyan Ezizi de İran'da kadın yazarların engellemeler altında mücadelesine dair bir sunum yaparken, son olarak söz alan yazar Sidar Jir ise Kürtçenin statüsüzlüğüne ilişkin konuştu. Konferans daha sonra gerçekleştirilen forumla sona erdi.
15 Mayıs Kürt Dil Bayramı dolayısıyla birçok kentte etkinlikler devam ediyor. Şanlıurfa'da da bu kapsamda Kürtçenin durumu, kamusal alan ve yerel yönetimlerde Kürtçenin kullanımı konularının konuşulduğu Kürt Dil Çalıştayı düzenlendi.
Şanlıurfa Emek ve Demokrasi Platformu ile Kürt Dili ve Kültürü Derneği tarafından Kürt Dil Çalıştayı düzenlendi. Şanlıurfa Barosu'nun Tahir Elçi Konferans Salonu'nda düzenlenen çalıştayda Kürtçenin durumu ve kamusal alanda kullanılımı konuşulurken Kürtçe'ye resmi dil statüsü talebi öne çıktı. Çalıştayın birinci oturumunda sunum yapan dil bilimci Sami Tan, anket verileri ışığında Kürtçenin durumuna değindi. Mezopotamya Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Bahoz Baran ise Hüseyin Kemal'in Term romanı çerçevesinde Kürtçe ve edebiyat ilişkisini ele aldı.
Mesela ziman hem mesela edebiyatê hem jî.
Yazar Haydar Diljen ise dil, toplum ve eğitim ilişkisine dair konuştu. İkinci oturumda ise kamusal hizmetlerde ana dil kullanımının önemi başlığıyla psikolog Azat Gönderici psikolojik açıdan ana dil kullanımına dair konuşurken avukat Serhat Tezer de hukuksal haklar açısından Kürtçenin durumuna ilişkin sunum gerçekleştirdi.
Hene. Yani
Yerel yönetimlerde Kürtçe konulu başlıkta ise dil bilimci Zana Farkini, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere belediyelerdeki iki dilli çalışmalara ilişkin konuşma.
Andı.
Reyhan Belediyesi önünde toplanan, aralarında saldırıda yaşamını yitirenlerin yakınlarının da olduğu grup 11 Mayıs şehitleri anıtına yürüdü. Ellerinde kaybettikleri yakınlarının fotoğrafını taşıyan katılımcılar anıt önünde saygı duruşunda bulundu, İstiklal Marşı'nı okudu. Saldırıda ölenlerin isimlerinin anons edildiği programda Kur'an-ı Kerim okundu, dua edildi. Programda Reyhanlı Kaymakamı Yasin Öztürk, patlamalarda 11 yakınını kaybeden Reyhanlı Belediye Başkanı Ahmet Salman Yumuşak ve Yeni Yol Partisi Hatay Milletvekili Necmettin Çalışkan, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Hayrettin Güngör ve 11 Mayıs Şehitleri Derneği Başkanı Ahmet Tuna da konuşma yaptı.
Reyhanlı halkın zorluklara rağmen her bir
DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları da Reyhanlı saldırısında hayatını kaybedenleri andı. Reyhanlı katliamında yaşamını yitiren 53 canı saygıyla anan Hatimoğulları, yaşanan katliamı da hayatını kaybeden yurttaşlarımızı da unutmadık. Bir daha aynı acıları yaşamamak için başta Reyhanlı olmak üzere tüm katliamlar aydınlatılmalı, sorumlular hesap vermeli ifadelerini kullandı.
Ek atama talebiyle Ankara Ulus Meydanı'nda bir araya gelen atanamayan öğretmen adayları Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'i temsili tabutla protesto etti. Öğretmen adayları hükümete atamalarda mülakatı değil liyakatı esas alın diye seslendi.
KPSS sonuç belgeleriyle dolu bu tabut aslında bir sistemin çöküşünün sembolüdür.
Yüzlerce öğretmen adayı 2024 KPSS'ye ek atama talebiyle Ankara'da Ulus Meydanı'nda bir araya geldi. Meydana temsili bir tabut getiren öğretmen adayları, ölen eğitim sistemi ve öğretmenliğin gıyabi cenaze namazını kıldı.
Belgelerle yıllarca çalışmanın
Derece yapmış öğretmen adayları sınav sonuç belgelerini, eyleme destek veren anneleri ise ellerindeki karanfilleri temsili tabutun içine bıraktı. Atanamayan öğretmen adayları adına açıklamayı Saime Turgut okudu.
Branş adaleti istiyoruz. 15.000 kişilik kontenjan içinde branş dağılımı adil yapılmamıştır. Bazı bölümlere binlerce kontenjan ayrılırken bazı branşlar yok sayılmış ve eğitim camiası kendi içinde bir kaosa sürüklenmiştir.
Turgut, atamalarda mülakatın değil, liyakatin esas alınmasını istedi, yetkililere seslendi.
Bize 15 bini çok görenlere sesleniyoruz.
Öğretmen açığını kabul ediyorsanız, gençlerin göçünü, tükenmişliğini, yoksulluğunu görüyorsanız, bu ülkenin aydınlık geleceğini istiyorsanız, o zaman öğretmenine sahip çık. Emeğe, bilime, adalete sahip çık. Ek atama hakkımızı bize ver.
Evet, Şişli Esentepe'de Çalık Holding önünde dövüldükten sonra götürüldüğü hastanede hayatını kaybetmişti Erol Eğrek. İşte Eğrek'in öldürülmesine ilişkin soruşturmada gözaltına alınan 6 şüpheliden 4'ü tutuklandı. 2 şüpheli ise adli kontrolle serbest bırakıldı.
Çalık Holding'in Türkmenistan'daki tesislerinde çalışırken işten çıkarılınca tazminatını alamadığı gerekçesiyle gittiği Şişli Esentepe'deki holding binası önünde yaklaşık 10 kişi tarafından dövüldükten sonra gittiği hastanede ölen Erol Eğrek soruşturmasında gözaltına alınan 6 kişinin savcılık ifadesi tamamlandı. Savcılık şüphelileri kasten öldürme suçundan İstanbul 12. Sulh Ceza Hakimliği'ne tutuklama istemiyle sevk etti. Savcılığın sevk yazısında şüphelilerin tuttukları Eğrek'e vurdukları, Ruşen H'nin Eğrek'in elindeki silahı aldığı, Eğrek'in diğer şüpheliler tarafından iş yerinin önündeki yola doğru götürüldüğü anlatıldı. Ruşen H'nin Eğrek'in elinden aldığı silahın kabza kısmıyla kafasına ve sırtına birkaç kez vurduğu belirtildi. Sonrasında Eğrek'in holdingin güvenlik odasının yanındaki koridora götürüldü. Burada kendisine kelepçe takıldı ve daha sonra gelen polis ekiplerine teslim edildiği aktarıldı. Eğrek'in darp raporu alınması amacıyla ekipler tarafından hastaneye götürüldüğü kaydedilen yazıda, olay yerindeki polis memurunun beyanına göre Eğrek'in darp edildiğini anlattığı sırada aniden yere yığıldığı anlatıldı. Sulh Ceza Hakimliği 6 şüpheliden 4'ünün tutuklanmasına, ikisinin adli kontrolü serbest bırakılmasına karar verdi.
Evet, şimdi Kütahya'ya gideceğiz. Bir yıldır kayıp olan Nagihan Uygur'un dayısı Yaşar T tarafından cinsel istismara uğrayıp öldürüldüğü ortaya çıktı. Genç kızın cansız bedeni betonla doldurulmuş kuyuda bulundu.
Bir yıldır aranan 19 yaşındaki Nagihan Uygur hakkında yeni bir gelişme yaşandı. Nagihan Uygur'un babasının katil zanlısı Yaşar T tarafından öldürüldüğü ortaya çıktı. Polis ekipleri Uygur'un iki kız kardeşiyle birlikte annelerine Hatice Uygur'un cezaevine girmesinin ardından dayısı Yaşar T ile birlikte kaldığı evde öldürüldüğü bilgisine ulaştı. Ekipler iki katlı binanın giriş katındaki zemininde normal olmayan bir alan tespit etti. Dayısı Yaşar T tarafından cinsel istismara uğrayıp katledilen genç kadının cansız bedeni üzerine betonla kapatılan kuyuda bulundu. Dayı Yaşar T'nin de aralarında olduğu 9 şüpheli gözaltına alındı, 8'i tutuklandı. 19 yaşındaki genç kadının cinayetine toplanılan aile meclisinde karar verildiği iddia edildi.
Nagihan Uygur'un cesedinin bulunduğu evin de 2024 yılı Ağustos ayında 1 milyon liraya başkasına satıldığı tespit edildi.
Dün İstanbul'da bir kaza yaşandı. Metrobüs kazası bir kişinin hayatını kaybetti. O kazaya ilişkin İstanbul Valisi Davut Gül'den açıklama geldi. Davut Gül, kazada yaralanan 54 kişiden 44'ünün hastaneden taburcu edildiğini açıkladı. 10 kişinin ise tedavisi sürüyor.
Beylikdüzü Haramidere metrobüs durağında yaşanan ve bir vatandaşın hayatını kaybettiği kazaya ilişkin açıklama yapan İstanbul Valisi Davut Gül, yaralanan 54 yurttaştan 44'ünün tedavisinin tamamlandığını, 10 yurttaşın da tedavilerinin devam ettiğini açıkladı. Yaşanan kazaya ve yaralıların son durumuna ilişkin olarak İstanbul Valisi Davut Gül sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Vali Gül açıklamasında Beylikdüzü Haramidere Sanayi Metrobüsü durağında meydana gelen kazada bir hemşerimiz hayatını kaybetmiş, 54 vatandaşımız hastanelere nakledilmiştir. Tedavileri tamamlanan 44 vatandaşımız taburcu edilmiş, 10 vatandaşımızın hastanedeki tedavisi devam etmektedir dedi. Olayla ilgili idari ve adli sürecin başlatıldığını belirten Vali Gül, hayatını kaybeden vatandaşa Allah'tan rahmet, yaralılara da acil şifalar diledi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Nuri Aslan'la CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik de tedavi gören yaralıları hastanede ziyaret ederek sağlık durumları hakkında bilgi aldı. İBB Başkan Vekili Nuri Aslan, ziyaretin ardından yaptığı paylaşımda kazanın tüm yönleriyle aydınlatılması için soruşturmanın titizlikle sürdürüldüğünü ifade etti.
Gaziantep'te 6 Şubat depremlerinde 30 kişiye mezar olan Güven Apartmanı davasında sanık avukatının savunması tepki topladı. Avukatın müvekkilim işleri gereği yurt dışına çıkmalı, adli kontrol kalkmalı sözleri tepki topladı demiştik. Mahkeme işte bu açıklamalar sonrası adli kontrol tedbirlerinin devamına karar verdi. Duruşmayı erteledi.
Gaziantep'te 6 Şubat depremlerinde yıkılan ve 30 kişinin hayatını kaybettiği Güven Apartmanı davasının 7. duruşması Islahiye Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. 7. duruşmaya depremde yakınlarını kaybedenler, bazı sanıklar ve taraf avukatları katıldı. Duruşmada sanık avukatlarının savunmaları ise büyük tepki çekti. Yapı Denetim Şirketi yetkilisi Pınar Müftüoğlu'nun avukatı, müvekkilimizin işi gereği yurt dışına çıkması gerekmektedir. Adli kontrol kararının kaldırılmasını talep ediyoruz dedi. Diğer sanıkların avukatları da adli kontrol kararlarının kaldırılmasını talep etti. Hayatlarını kaybedenlerin avukatları ise şikayetlerinin devam ettiğini
İlan ettiğimizi memnuniyetle duyuruyorum dedi. Putin ayrıca 15 Mayıs'ta İstanbul'da Ukrayna ile doğrudan ve şartsız kalıcı barış görüşmeleri düzenlemeyi önerdi.
Ими в конце 2022 года.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Avrupalı liderlerin Moskova'ya 30 günlük ateşkesi kabul etme çağrısının ardından Ukrayna'yı 15 Mayıs'ta İstanbul'da yapılacak doğrudan görüşmelere davet etti. Kremlin Sarayı'ndan canlı yayımlanan bir konuşma yapan Putin, kalıcı ve güçlü bir barışa doğru ciddi görüşmeler arayışında olduklarını belirtti. Putin, görüşmelerin daha önceki gibi İstanbul'da yapılması gerektiğini söyledi. Putin, bu uzun vadeli ateşkes için önemli bir adım olacaktır. Rusya herhangi bir ön koşul olmaksızın görüşmelere hazır. Şu anda karar Ukrayna'dadır ifadelerini kullandı.
Завтра у нас намечен.
Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, X hesabından yaptığı paylaşımda savaşı sonlandırmak için Rusya'ya 12 Mayıs'tan itibaren ateşkesin sağlanmasını teklif ettiklerini hatırlattı. Zelenski görüşmeye hazır olduklarını söyledi.
Програла, аби ніколи.
ABD Başkanı Donald Trump, Putin'in duyurusunu Rusya ve Ukrayna için potansiyel olarak harika bir gün diye tanımladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Erdoğan görüşmelerinin kaldığı yerden İstanbul'da devam etmesi yönündeki açıklamaları memnuniyetle karşıladığını, Türkiye'nin müzakerelere ev sahipliği yapmaya hazır olduğunu ifade etti. Moskova daha önce 2. Dünya Savaşı'nın sona ermesinin yıl dönümü vesilesiyle ilan ettiği 3 günlük tek taraflı ateşkesi gece yarısı itibariyle sonlandırmıştı. Ukrayna ise söz konusu ateşkesi tanımamış ve 30 günlük kapsamlı bir ateşkes çağrısını yinelemişti. ABD de benzer şekilde 30 günlük bir ateşkes önermişti. Putin'in çağrısı Almanya, Fransa, Birleşik Krallık ve Polonya liderlerinin Rusya'ya yaptığı 30 günlük koşulsuz ateşkes çağrısının hemen ardından geldi.
Amerika'da Filistin'e destek verdiği gerekçesiyle 6 haftadan fazla süredir gözaltında tutulan doktora öğrencisi Rumeysa Öztürk geçtiğimiz günlerde serbest bırakılmıştı. Öztürk yaptığı açıklamada 45 gün boyunca özgürlüğünden ve eğitiminden mahrum bırakıldığını söyledi.
Amerika'da Filistin'e destek verdiği gerekçesiyle 6 haftadan fazla süredir gözaltında tutulan doktora öğrencisi Rümeysa Öztürk serbest bırakıldı. Amerikalı yargıç William Sessions'ın 9 Mayıs'taki duruşmada verdiği kararla serbest kalan Rümeysa Öztürk, yaşadığı Massachusetts eyaletine ulaştıktan hemen sonra Boston'daki Logan Uluslararası Havalimanı'nda düzenlenen basın toplantısında konuştu.
Thank you everyone for all your support and love.
Tufts Üniversitesi'nde Fulbright bursuyla doktora yapan Öztürk, son 45 günde doktoramın kritik zamanında özgürlüğüm ve eğitimimden mahrum kaldım dedi. Arkadaşlarına, öğretmenlerine ve öğrencilerine kavuşmak için heyecanlandığını söyleyen Öztürk, gözaltında geçirdiği süreyle ilgili gösterilen destek için de teşekkür etti. Rümeysa Öztürk'ü havalimanında karşılamaya gelen ABD Senatörü Ed Markey, Kongre üyesi Ayanna Pressley ve Amerikan Sivil Özgürlükler Birliği avukatları da Öztürk'ü basın toplantısında yalnız bırakmadı.
My lab mates have been reading me books.
Rümeysa Öztürk'ün avukatlarından Mahsa Kanababi bundan sonraki mahkeme süreciyle ilgili yaptığı bilgilendirmede 22 Mayıs'ta Vermont'ta görülecek duruşmada Öztürk'ün vizesinin yasa dışı iptaline karşı hukuki mücadeleyi sürdüreceklerini belirtti. Massachusetts eyaletindeki Tufts Üniversitesi'nde doktora eğitimi gören öğrenci Rümeysa Öztürk 25 Mart akşamı arkadaşlarıyla iftar yapmaya giderken yüzleri maskeli 6 Göçmenlik ve Gümrük Muhafaza Dairesi görevlisi tarafından gözaltına alınmıştı.
Peki dünyada başka hangi gelişmeler yaşandı? Haber turumuzda izleyelim.
Katoliklerin ruhani lideri ve Vatikan Devlet Başkanı Papa 14. Leo ilk pazar duasını yaptı. Papa, yeryüzünün büyüklerine sesleniyorum. Hala geçerliliğini koruyan şu çağrıyı yineliyorum. Bir daha asla savaş olmasın. Gazze'de yaşananlardan dolayı derin üzüntü duyuyorum. Derhal ateşkes ilan edilsin, tükenmiş sivil halka insani yardım sağlansın ve tüm rehineler serbest bırakılsın dedi. Balkan ülkesi Arnavutluk'ta genel seçim yapıldı. Kayıtlı 3.713.761 kişi oy kullanmak için sandık başındaydı. İktidardaki Sosyalist Parti ve ana muhalefetteki Demokratik Parti favoriler arasında görülüyor. Anketlere göre ise iktidardaki Sosyalist Parti ve lideri Edi Rama ilk sırada görülüyor. Kolombiya'nın başkenti Bogota'da küresel kuş gözlem etkinliği yapıldı. Kuş gözlemcileri Monserrate Tepesi'ndeki El Paramino ekolojik yolunda bir araya geldi. Bogota silüetinin fon oluşturduğu etkinlikte gözlemciler yerli ve göçmen kuş türlerini, özellikle dikkat çeken sinek kuşlarını izledi.
Kolombiya dünyadaki en zengin kuş çeşitliliğine sahip ülke olma unvanını elinde bulundurmaya devam ediyor.
Evet, yeniden ülke gündemine dönelim. Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Ayhan Barut, yaşanan kuraklık, zirai don, dolu ve fırtına felaketi nedeniyle buğday üretiminde rekolte kaybının %50'yi bulduğunu açıklayarak iktidarı göreve çağırdı.
Bu yıl ülkemizin dört bir yanında tarımsal üretimimizin, çiftçilerimizin başına gelmeyen felaket kalmadı.
Önce zirai don ve dolu derken fırtınanın da etkisiyle tarım üreticileri büyük zarar gördü. Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Ayhan Barut, yaşanan kuraklığa dair tarlalara giderek açıklamalarda bulundu.
İşte görüyorsunuz şu ovada buğday başakları sarardı. Buğday üreticilerimiz bu sene fiyatın ne olacağı, maliyetini kurtaracak mı diye kara kara düşünüyor.
Barut, üreticilerin büyük zarar gördüğünü belirtti. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili buğday üretimine dair de bilgiler verdi.
Buğday hasatı yapılan yerlerde bu yıl için %40 ila 50 arasında bir verim kaybı olduğu görülüyor. Buğday tüketiminin, rekoltesinin aşağıda olacağını düşündüğümüzde ülkemizin çok ciddi anlamda buğday üretimiyle çok önemli bir sorununun olduğunu söylemek isterim.
CHP'li Barut, iktidara da seslenerek üreticilere destek konusunda çağrıda bulundu.
İktidardan, Tarım Bakanlığı'ndan, Toprak Mahsulleri Ofisi'nden buğday üreticisine kolaylık sağlanmasını, destek verilmesini istiyoruz.
Türkiye'nin büyük bölümünde bu haftada gök gürültülü sağanak etkili olacak. Meteorolojiden yapılan açıklamaya göre iç kesimlerde sıcaklıklar 1 ila 2 derece düşecek. Diğer kesimlerde ise mevsim normallerinde olacak.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın Meteoroloji Genel Müdürlüğü Hava Tahmin Uzmanı Cengiz Çelik, bu hafta beklenen hava durumuna ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Yapılan son değerlendirmelere göre yurt genelinde bu hafta gök gürültülü sağanağın etkili olacağını belirten Çelik, yağışların kuvvetinin batı bölgelerinde az, iç ve doğu bölgelerinde ise yer yer kuvvetli olacağını söyledi. Çelik, yağışların bir hafta boyunca sürmesinin beklendiğini belirtti.
Bu yağışlar özellikle Doğu Akdeniz, İç Anadolu'nun doğusu, Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgesinde önümüzdeki 3-4 gün boyunca yer yer kuvvetli olacak. Sıcaklıklar hafta sonunda biraz düştü. Mevsim normalleri civarında seyrediyor şu anda. Önümüzdeki günlerde de önemli bir değişiklik beklemiyoruz. 1-2 derece daha iç kesimlerde düşüş görebiliriz ama genellikle mevsim normalleri civarında seyretmeye devam edecek diyebiliriz yurt genelinde.
Ankara ve İstanbul'da bu hafta çok bulutlu hava hakim olacağını belirten Çelik, İzmir'de 3-4 gün boyunca yağış görülmeyeceğini söyledi.
Genellikle gök gürültülü sağanak yağışlı.
Evet, şimdi Hakkari'nin Yüksekova ilçesine götüreceğiz sizi. Havanın ısınmasının ardından sarı çiçeklerle renklenen tarlalar güzel görüntüler oluşturdu. Bu güzel görüntü fotoğraf tutkunları tarafından da görüntülendi.
Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde havanın ısınmasının ardından sarı çiçeklerle renklenen tarlalar güzel görüntüler oluşturdu. Türkiye'nin en yüksek rakımdaki yerleşim yerlerinden Yüksekova'da ilkbaharda doğanın canlanmasıyla araziler ve yüksek kesimler yeşilin tonlarına büründü. Bir süre önce çiçek açan çiğdemlerle kaplanan ilçedeki tarım arazileri şimdi de sarı çiçeklerle renklendi. Zirveleri karla kaplı Cilo Dağları ve yeşeren arazilerle bütünleşen çiçekler seyrine doyumsuz manzaralar oluşturdu. Bölgeye gelen doğaseverler ve fotoğraf tutkunları çiçeklerle bürünen alanları gezdi, eşsiz manzarayı görüntüledi.
Evet, bu güzel görüntülerle bültenimizi burada noktalıyoruz değerli izleyenler. Yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.